Rus yazar Nikolay Gogol'un makam kavramını ele alan kitabı beş durum öyküsünden oluşur. Bu öyküler zengin fakir, kral halk, güçlü zayıf, alt sınıf, üst sınıf ve memurlar arasındaki hiyerarşik farklılıklardan bahseder. Bir Delinin Hatıra Defteri kitabında halk arasındaki ayrıma değinilmesine rağmen Palto öyküsü makam ve mevki düşüncesini en somut şekilde anlatır. Ana karakterimiz olan Akaki Akakiyeviç dokuzuncu dereceden bir memurdur. Bir dairede yaşayan Akaki en büyük zevki ve işi olan yazıları kopya etmektir. Devlet dairesindeki işinde muntazam bir şekilde yazıları ve mektupları kopya eder. Ancak Akaki akıl sağlığı yerinde olmayan ve yoksul biridir. İşine gitmek için giydiği eskiyen ve yırtık paltosu diğer memurlar tarafından alay konusu olur. Ona haksızlık yapsalar bile Akaki sesini çıkarmaz. Ancak komşusu Terzi Petrovich'in tavsiyesiyle yeni bir palto yaptırır ve tüm parasını bu paltoya harcar. Büyük bir heyecanla yeni paltosunu giyip işe giderken ve diğer memurlar onun için bir parti düzenler. Akaki istememesine rağmen partiye katılır ve kutlamadan sonra yeni paltosu çalınır. İş arkadaşlarından biri üst memurlardan bir önemli kişiyi ziyaret etmesi halinde paltosunu bulabileceğini söyler. Akaki önemli kişiyi bulur ve derdini anlatır. Ancak otoriter, kendini beğenmiş, üst sınıf biri olan önemli kişi onu çok ağır bir şekilde azarlar ve kovar. Bu olaydan sonra Akaki hastalanır ve ölür. Akaki'nin ölümünden sonra insanlar onun hayaletinin dolaştığını ve insanların paltolarını çaldığını söylentiler arasında yaymaya başlar. Bir önemli kişi Akaki'nin öldüğünü öğrenir ve bu durum onun vicdanını rahatsız eder. Ancak bu duygu kısa sürede geçer. Bir gün önemli kişi at arabasında seyahat ederken Akaki'nin hayaleti gelir ve zorla onun paltosunu alır. Bu olaydan sonra Akaki'nin ruhu artık görülmez. Bu hikaye üst düzey memurların otoriterliği, bencilliği, alt sınıfı hor görme ve adaletsizlik gibi konuları anlatmaktadır. Diğer öykülerden biri olan bir Mayıs Gecesi ve Suda Boğulan Kız hikayesinde Levko ve Ganna adında iki sevgilinin aşkı anlatılır. Levko bir işçidir. Ancak babası zengin bir muhtar olduğu için oğlunun Ganna ile evlenmesine izin vermez. Ancak bir efsanede anlatılan hayalet kız Levko'ya Ganna ile evlenmesi için yardım eder ve hikaye ikisinin kavuşmasıyla sona erer. İkinci hikayede ise Neva Bulvarı anlatılır. Yazar, Neva Bulvarı'nı çok geniş bir biçimde tasvir eder ve kısa bir öykü ile anlatır. Bu öyküde Rusya'nın tüm toplumsal tabakalarından söz edilir.
Üçüncü öyküde yazarın kitabına adını veren ve bir delinin hatıra defteri anlatılır. Bu hikayede Akaki'nin hikayesinde olduğu gibi fakir biri olan Ivanov adlı bir deli vardır ve çalıştığı yerdeki albayın kızı Sophie'ye aşıktır. Ivanov köpeklerle konuşabilen bir delidir ve Sophie'nin köpeğinin mektuplarını çalar. Ancak Sophie'nin başka biriyle evleneceğini öğrenince eve baskın yapar. Bu sırada İspanya Kralı sekizinci Ferdinand tahtı terk etmiştir. Ivanov kendisinin yeni İspanya Kralı olduğunu düşünerek insanlara bunu söyler. Kendisinin artık kral olduğunu ve Sophie ile evlenebileceğini düşünür. Hikayenin sonunda Ivanov akıl hastanesine götürülür ve orada kendisinin İspanya'ya gittiğini, sekizinci Ferdinand'ın tahtına oturacağını düşünür. Artık Ivanov akıl hastanesini İspanya, diğer delileri halkı ve kendisini de oranın kralı sanmaktadır. Dördüncü öykünün adı Burun olarak geçiyor. Bu öyküde özel bir eğitim almış ve sekizinci derece memur olan binbaşı Kovalev bir sabah uyandığında burnunun yerinde olmadığını fark ediyor ve burnunu aramaya başlıyor. Burun ise o sabah berber Ivan'ın ekmeğinin içinden çıkıyor. Ancak Ivan sarhoş olduğu için burnunu kesip kesmediğini hatırlamıyor ve bir beze sarıp göle atıyor. Kovalev burnu olmadan rütbe sahibi olamayacağını ve alt sınıf olacağını düşünerek üzülüyor. Ancak yedi ay sonra bir sabah uyandığında burnunun yerine geri geldiğini görüyor ve çok seviniyor. Bu öyküleri incelediğimizde yaşanılan olağanüstü olayların delilerin hatıra defterlerinde kurguladıkları öyküler olduğunu görüyoruz. Bu olayları anlatan kişiler ise delilerdir. Gogol bu eserinde devlet dairelerindeki üst sınıf memurları eleştirmiştir. Bu makam sahiplerinin özellikleri arasında alt sınıfı ezme, kendini üstün görme ve ayrım yapma yer alıyor. Gogol bu kitabında sadece adil bir dünya istemiştir.